Evet, şu an Azubüyük'teyiz. Buraları bir gösterelim dedik.
Öbür eti getir şimdi. Sende et var ya.
Muhtar merhaba.
Merhaba Ali canım benim.
Sayfanın canlı yayındayız şu an. Bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi burada herkese canlara selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. İşte bugün arkadaşlarımla günümüzü değerlendirmek için buradayız.
Onu ayrı koy, bunu ayrı koy.
Tüm köylerimizi ve canlarımızı da buraya gelip boş zamanlarını geçirmelerini isteriz. Herkese tekrardan sevgilerimizi sunuyoruz.
Teşekkürler muhtarım.
Ne diyor ya bak.
Dursun abi merhaba. Ne yapıyorsun?
Merhaba Ali'cim, teşekkür ediyorum. Ya bir gün e, Felek'te bir gün çaldık. Mangal yapmaya karar verdik. Şurada bir mangal yapalım dedik. Yarın da yola çıkacağız. Bizi izleyen tüm arkadaşlarımıza selam olsun. Akkoç köyünden. Nereden abi? Kes şuradan abi.
Baba sen bir şey söyleyecek mi?
Sen de söyle, sen de söyle Adnan abi.
Evet İsmet abi merhaba. Söyleyeceğim bir şey var mı abi? Sayfada canlı yayındayız.
Baksana mangalla uğraşıyoruz, mangal yapıyoruz. Bilmiyoruz, getirdiler, etmet getirdiler. İşte bir şeylerle uğraşıyoruz. Sayın Doğan Bey de
Merhaba Doğan abi, bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi e, üç kişinin burada emeği var. Muhtarım, İsmet'in, bir de Nurettin Deliktaş, ben burayı yaptık, getirdik buraya.
Dört oldu ama.
Dört kişi.
Dört oldu. Ha, düzeltelim.
Burada dört kişinin emeği var. Birlik beraber bütün köylüler burada herkes gelir piknik yapabilir. Herkese açık bura. Yapacağımız şeyler bu. Yarın da siz gidiyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Güle güle gidin.
Ne İsmet abi? Geçeceğim abi, geçeceğim yavaş yavaş.
Bu kadar.
Evet, kendini tanıtır mısın?
Ben Zeynep Sarıtaş geldim buraya, bu misafir olarak geldim ben buraya.
Evet.
Teşekkür ederim. Bütün köye, köy namına teşekkür ederim.
Karga eti mi? Normal et olur.
Çek abla.
Ya tavuk eti ya.
Bütün ne kadar göt varsa üzerinde her kanatta bir göt var.
Ya ben ne diyeyim?
Havamız güzel.
Yo, ben almadım bunu. Allah kim almış?
Bunu İpek abi aldı. Köpekleri
Muhtara bir daha git.
Çeşmenin başına gel. Orada da bir konuşma yap.
Gördüm ben onları.
Bu çeşmeyi de muhtar, muhtar yaptı. Sağ olsun, teşekkür ederim muhtara.
Nereden geliyor onları tanıt bir. Zeynel abi olmuyor böyle.
Nasıl tanıdın?
Yani nereden geliyor bu su? Bilmeyenler vardır.
He, Büyükgöl'den geliyor bu çeşme. Akıntı su geliyor buraya. Muhtarımız bağladı buraya. Teşekkür ederim muhtara. Piknik alanı yaptı buraya. Bütün köy namına. Köy namına, Akkoç köy namına.
Nam ne oluyor?
Namına sıkıyor. Bizim köy namı. Akkoç köyü.
Herkese açık bir yerdir.
Herkes açık. Gelirsen gelen.
Dursun abi sen kaldın. O da mı topluyorsun abi?
Evet, köyün sayfasında canlı yayındayız da. Bir şeyler söylemek ister misin abi?
Evlerimizden geldik burada piknik yapmaya. Felekten bir gün çaldık.
Evet abi.
Arkadaşlarımıza selamlar.
Bu kadar mı? Teşekkürler. Köyde aç olan varsa buyursun gelsin. Etimiz yeterince mevcut.
İsmet abi şunları bir dilim ben.
Et et oldu. Et bu kadar mı hepsi?
Ee,
Sen niye yapıyorsun her şeyi?
Hayır dedim ya tamam anladım ben.
Üç kilo et diyordunuz.
Topluyor musun onları?
ne?
He.
Tamam canım.
Üç kilo et diyordum.
Ne yüzü ya?
Şeyde çok atma.
Dün ben, ben o Reza'ya dün söyledim bunları getirttirdim ya.
Balkon içine. Atıyorum.
Sen ne yaptın? Ben, ben sen şey yapmadan iki tanesini götürdüm bir kere ya.
Dursun abi. Köyün suyunu çok seviyorsun abi.
Hadi mangalı yaktım, ellerim kirlendi. Ellerimi yıkıyorum.
Bunu bunu şükür diye götürüyorum bunu.
Karpuzu yatırmışsınız abi.
Buz buz.
Buz mu?
Allah çatlamak üzere. Ali çatlamak üzere, karpuz çatlamak üzere. Buz. Elini içine iki dakika tutamıyorsun.
Denelim mi abi?
Uuu.
Dene dene oğlum ha.
Yandı yandı dondu.
Zeynel abi sen dene.
Burada karpuz var. Burada biberler var, domatesler var.
Burada domatesler aşağıda bak alıyorum burada. Uy anam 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 anam. Domatesler alıyoruz.
Hadi getir domatesleri salata yapalım hadi.
Vay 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 vay.
Bir de soğuk çayımız var.
Tamam. Ha.
Domatesleri getir abi.
Al.
Badem.
Köy bademi değil mi abi?
Köy bademi. Kavuna benziyor ama badem. <laughs> Kavun diye aldanmayın.
Kimden aldık abi onu?
Köyden.
Doğan abiden mi?
Evet. Daha doğrusu hıyar.
Öyle deme, hıyar deme.
Hıyar da olmuyor. Gerçi orada hıyar olur.
Hıyar olur, hıyar hıyar deme.
Burada pişiyor mu etler?
Adnan sana para getirir mi?
Herkese iyi günler.